Arka sokaklarda neler olacak? Mesut ölecek mi? Cevher Efe'yi kaçıracak mı? Pınar geri dönecek mi? Hepsini bu analizde konuşuyoruz. Başlamadan önce Efe ve Mesut ölmesin diyorsanız videoyu beğenip kanala abone olun. Sayımızı merak ediyoruz. Son bölümde Mesut gazdan etkilenip yere yığıldı ama Mesut kurtarılacak. Diğer tarafta Cevher'in Efe'nin tıraş olduğu berbere gitmesi dikkat çekiyor. Cevher'in Efe'ye zarar verme ve onu kaçırma ihtimali oldukça yüksek. Zaten uzun süredir Cevher'in Ali'nin ailesini hedef alacağını söylüyorduk. Bu kişi büyük ihtimalle Efe olacak. Ancak Efe'nin öleceğini düşünmüyoruz. Efe'nin tehlikede olması Ali'yi tekrar eski günlerine döndürecek ve Ali bu olay sonrası ekibe polis olarak geri dönecek diye tahmin ediyoruz. Pınar ise sezon başından beri konuk oyuncuydu ve bu bölümde eşiyle Ankara'ya gitti. Burada iki ihtimal var. Ya Efe ölür ve Pınar geri döner. Bizce çok düşük bir ihtimal. Ya da Pınar diziden tamamen ayrılır ve Efe, Ali ile yaşamaya devam eder. Bunu ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Analizimiz bu kadar. Efe ve Mesut ölmesin diyorsanız videoyu beğenip abone olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.